Abi, ben abi de konuşmaya geldim. Herkesten beklerdim, senden beklemezdim. Sana yazıklar olsun. Ben kimseye bir şey yapmadım. Dün geceden beri hepiniz yargısız infaz yapıyorsunuz. Sen ne anlatıyorsun? Ben kimsenin peşinde değilim. Duyduğun her şey yalan. Abi bak, dün geceden beri hepimiz saçma sapan şeyler yaşadık. Sakinleşmişsindir diye düşünüyordum ama nafile. Benim senin gibi bir dostum yok. Pılını pırtını toplayıp şirketi de terk edeceksin. Allah Allah. Sen kimi nereden kovuyorsun ya? Orası benim de şirketim. Hakkını vereceğim. Çekip gideceksin. Benden ve çocuklarından uzak duracaksın. Ben sana hakkını vereyim, sen git o zaman. Ömer. Bu böyle olmaz. Seni aile şirketimizde istemiyoruz. Ya siz kimsiniz de beni istemiyorsunuz ya? Hayırdır ya, orası benim de şirketim. Ben de emek verdim. Biz vermedik mi? En çok ben verdim o şirkete, canımı verdim. Siz kimi kovuyorsunuz? Sıkıyorsa kovun. Ne diyorsun sen? Gayet iyi duydum. Suçlular kaçar. Ben suçlu değilim. Ömer. Vur abi vur. Dün geceden olsun da olsa. İçin rahatlayacaksa vur. Kendine iyi avukatlar bul. Şirketteki avukatlar seni tutmayacak.